I Tech bir yardım etsen de şu dosyaları indirsek.
Hayatım zaten download'a tıklıyorsun, iniyor o kendisi dosyalar.
Hayatım saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş hayatım. Zaten her renk olduğu gibi bu renk de sana çok oturuyor.
Ay I Tech. Ya bari sinemada internete girme.
Hayatım ben dram sevmediğim için buradan komedi takip ediyorum. Netten.
I Tech.
Ha canım, efendim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki hayatım, istediğin kadar konuşabiliriz.
Bu böyle yürümüyor I Tech. No connection olduk I Tech.
Yok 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 yok, olur mu öyle şey connection? Ne olmaz, ben de full burada.
Yani bağlantımız koptu diyorum I Tech.
Ha, şeyi bir modemi bir aç kapat dışarıdan resetle gelir o şeyi, onun bağlantısı senin. Benimki tam çünkü.
Ben artık gidiyorum.
Bir senin sesinde sıkıntı var, git bir hava al gel hadi bakayım. Hadi bir hava al, insana iyi geliyor bazen geliyor bu. Ama kapıyı böyle vurup gitmeler hiç hoş olmuyor. Yok hayatım internetmiş, yok connection'ım kopukmuş deyip deyip gidiliyor, terk ediliniyor, bir daha da gelinmiyor. Hayır ben kendi öz eleştirimi de yapıyorum. Var mı bir sorun? Yok, bulamıyorum. Bazen diyorum ki at kendini şu arabanın altına kurtul I Tech. Bir yanım da hayır I Tech diyor, dur. Daha internette yapacak çok işin var senin. Madem aradığım gibi bir kız bulamıyorum, o zaman kendi kız arkadaşımı ben de kendim yaparım. Evet kendim yapabilirim ya. Benim adım I Tech. T T Net'in teknolojisi arkamda olduğu sürece hem bu kızın hem de ilişkimizin mükemmel olacağını düşünüyorum. İnternette benimle gezebilecek, megabitlerden, gigabaytlardan bahsedebilecek bir sevgili istiyorum. E biraz da güzel olacak tabii. Adı da Netta olacak. Oh! Bu ne ya? Merhaba, ben I Tech.
Merhaba, ben de Netta. Benim hayatım internet. Ya senin?
İşte yıllardır duymak istediğim cümleler, duymak istediğim, görmek istediğim bir bünye beden ya. <laughs> Çok güzel, mükemmel oldu bu.
Hayatımız internet, internetimiz T T Net.
T T Net'tesin, internette öndesin.